Neden ortodonti? Çünkü çok eğlenceli. Neden ortodonti? Çünkü çok havalı.
Neden ortodonti Resul?
Puanımız buraya yetti.
Neden ortodonti? Çünkü eteğimle cerrahi kliniğine inip buton yapıştırmayı çok seviyorum.
It's fantastic.
Neden ortodonti? Çünkü babam da çantacıydı.
Neden ortodonti? Çünkü insanlar daha güzel gülebilsin diye.
Neden ortodonti? Parası için, parası için.
Neden ortodonti? Çünkü daha elit olduğu için.
Doktor olmak böyle bir şey.